Herkese merhabalar. Bugün elimde bir yıldan beri kullandığım Ferrino'nun şarjlı testeresi var. Bu testere yaklaşık bir yıldan beri ben de kullanıyorum. Geçen yıl yaklaşık 30 dönüm fındık bahçesini bununla temizledik. Bu şöyle göstereyim. 24 santim 8 inçlik bir pala uzunluğu var. Bu palayı yeni aldık. Çünkü öbürünü ağaca sıkıştırdık, yamulttuk. Şimdi otomatik yağlaması var. Yani kimilerinin burada bir memesi var. Basınca siz bastığınız zaman yağlama yapıyor ama bu aynı odun motorundaki gibi yağlama yapıyor. Buraya 30 numara bir yağ koyuluyor ve şurada bir haznenin içindeki yağ oranının görüldüğü bir bölümü var. Çok az kalmış. Fındık temizliyorum ben de. İki tane bataryayla geliyor. İki tanesi de 5.2 mah, yani şöyle görünür mü bilmiyorum. 5200 amperlik bir bataryası var. Bir tane daha var. Bu yaklaşık bir saat falan çalışıyor fındıkta ama mesela çok sürekli çalıştığınızda yok 45 dakika. Yani fındıkta bir orayı kesiyorsun, bakıyorsun bir oraya, diğer tarafa falan. Ama 7/24 böyle şey gibi çalışırsa hiç durmadan biz o 45 dakika gidiyor ama bu zaten budama testeresi 45 dakikada geçiyor, yani bir saati rahat, bir saate de geçtiği oldu. Zaten iki tane var ama şöyle, yalnız şöyle şarj aleti tek bir bataryayı, bazıları tek bir bataryayı şarj ediyor. Bazıları iki bataryayı aynı anda şarj eden de var ama bu değil. Yalnız ben alırken Ferrino'nun bir tane de budama makasını aldım. Onun bataryası buna uyuyor. Ama onunki 2000 mah, 2000 amper gücünde. Bu da yaklaşık 45 dakika çalıştırıyor onu veya ya da yarım saat. Orada da iki tane batarya var. Onlar da olana kadar onlar oluyor. Bir de budama makasının da şarj aleti var. Yani ikisini birlikte kullanabiliyorsunuz. Yani tavsiye ettiğim bir ürün. O yüzden tanıtma gereği duydum. Yani güzel bir ürün. Ben bunu aşağı yukarı geçen sene falan aldım. Yani 2013 2023'ün başlarındaydı veyahut da 2022. O zaman 3000 liraya falan almıştım. 350 dolar falan yapıyordu. Şu anda 6-6,5 lira, 1000 lira. Takriben dolar olarak aynıya geliyor. Şimdi şurada çınar ağaçları var.
Bir tanesini göstereyim ama şurada da bir çam ağacı var. Bakalım ne kadar kestiğini göstereyim size. Şöyle telefonu tutuyorum. Yani o durdurmayı ben yaptım. Hani video uzun olmasın diye. İşte 24 santim. Ağaçta aşağı yukarı 24 santim. Bunu şuraya kadar kesti. Yani kestiğini göstermek için yaptım. Bir daha videoyu sonuna kadar getirmeye gerek yok. Tavsiye ederim, alınacak ve ederi, parasının ederi bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Şimdilik herkese saygılar. Görüşmek üzere.